Herkese selam. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival bölüm iki ile devam ediyoruz. Bu bölümde gördüğümüz bu bahçeye bir ev yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle videoya verdiğiniz ilgiden dolayı size çok teşekkür ederim. Yorumlarda gayet iyi yorumlar atmışsınız. Çok sağ olun. İnşallah bu şekilde devam ederiz. bin abonelere, iki bin abonelere, üç bin abonelere doğru ilerleriz. Video öncesi bayağı bir şeyler yaptım. Şöyle bir tarlamız var artık. Ufak çaplı bir madene gittim. Demir olsun, taht, ta-, tahta diyorum, taş olsun. Bu şekilde malzemeleri aldım. Çok yapmadım. Daha sonra daha büyük çaplı bir madene giderim. Bu kürek kim attı buraya? Bu kürek büyük ihtimalle zombiden düşmüştür ama yepyeni. Allah Allah.
Allah Allah.
Bu arada burayı genişlettiğimi size söylememiştim. Şu şekilde bayağı bir genişlettim. Fotoğraflarda gördüğünüz üzere. Malzemeler de bu şekilde. Buradan çıkanlar. Şimdi bizim ev için yine taş lazım. Zemini bildiğiniz üzere taştan yapıyorum. Andezittir. Sonra şurada taştır. Bunlar bize lazım olacak. Hemen alalım. Bu ev de eski ev gibi temeli taştan olacak. üç dört blok çıkıyorum. üç blok. Devam ediyoruz. Bir kısmı suda kalacak. Yüzer şekilde olacak. Orayı da yosun taşlarla falan güzelleştiririz. Buradaki karpuzu kırmam lazım. Şuraya da dört blok yaptım. Şuradan şeridi çekiyorum. Şöyle baktığımda burayı biraz daha ilerleteceğim. Şu şekilde bir blok daha ilerleteyim. Bir bloktan kastım. Yani şuraya şöyle bir blok düşünürsek aynı bloğu şu şekilde buraya da yapacağım. bir, iki, üç. Orası yanlış oldu. Şuradan bir blok yapıp bilmem kaç blok yukarıya gideceğiz. Tamam, yeterli burası. Şurayı birleştireyim. Şuradan evet, şuraları kaplayacağız şu şekilde. Burayı ileride şey yapmayı düşünüyorum. Otomatik olarak çiftçiler burada kendi ürünlerini yetiştirecek ve sandığa dolacak. bir on altıda sistemler değişmiş olabilir. O yüzden daha köylüyü buraya getirip çalıştırmayacağım. Şu an biz manuel olarak kendimiz kullanacağız burayı. Şurayı üç blok yaptıysak şuradan devam edebiliriz. Uzaktan bakarsak bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Biraz yoğun gözüküyor ama bir şekilde bir şeyler yapıp daha da yumuşak gözükmesini sağlayabiliriz.
Üst katın gidiş merdivenleri de pürüzsüz kum taşı merdiveninden bu şekilde yapıyoruz. Buradan şunu kullanayım. Şöyle daha sonrasında bir blok daha yukarı gittiği zaman buradan kapı açılacak ve içerisi bir oda olacak. Şurada bir sıkıntı var. Şunu bir düzelteyim şöyle. Bam. Tamam. Şöyle şuradan bakacak olursak bakalım nasıl gözüküyor. Hmm. Kötü gözüküyor. Onun için şu altlarını da aynı renkte yapalım. Evet, şimdi biraz fena değil. Eğer biraz daha güncelleştirme yapacak olursak şuraya şöylesinden, şuralara da toprak atsam aynen böyle fena değil. Hatta hemen şuraları da kıralım. Evet, şimdi biraz daha güzel gözüküyor. Bu ülde devam edecek olursak şuralarda biraz taş merdiven. Başka yok mu? Başka yok. Hemen yapalım. Zemin kısmının içini yine gravel'dan yapacağım. Bu iç kısmı da böyle durmayacak tabii ki de. Burayı biraz güzelleştirelim. Dar olsun ama fark etmez, güzel olsun yeter bizim için. Şurayı da kırayım en iyisi. Aynen. Şurayı kapatayım. Boş kalmasın. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkan bir merdiven olacak. Öncelikle duvar çekiyorum şöyle. Şu boşluğu da kapatayım. Bizim kuşlar çıldırdı ya. Enderman sesi çıkartıyorlar ya. Demek ki yakında Enderman var.
Öyle mi? <laughs>
Üst katın zeminini jungle tahtasından yapacağım. Üst katın zemini de tamamdır. Şimdi aşağı ineceğim. Şu üst kata giden merdiven buradan olacak. Tabi ikinci oda için olan merdiveni bu. Onu da şöyle koyabilirsem eğer. Öncelikle meşale koyayım şuraya. Sıkıntı olmasın. Şurayı kırmamız lazım. Şuraya basamak koyacağım. Şöyle, şöyle, tamam. Şuraya da bir tane bundan koysam fena olmaz. Aynen.
Üst kata giden iki yolda hazır şekilde duruyor. Bu evde yaptığımız dokuyu aynı şekilde bu evde de uygulayıp geliyorum. Doku işlemi tamamlandı. Şimdi kapıya çit kapılarından koyalım. Ayrıca şuraya da yosun taşlardan daha güzel bir şekilde gerçekçilik sağlayabiliriz dedim. Şöyle koyalım buralara. Biraz da şuraya koyayım. Aynen. Bir de yana koysam tam olur. üç tane de buraya koyalım. Uzaktan dokusu fena gözükmüyor. Gayet iyi, başarılı olmuşuz. Bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.